Evlilik ve üçüncü kişiler. Evli birinin başka birine ilgi duyması ya da aşık olması etik açıdan, ilişkisel açıdan, hukuki açıdan değerlendirilmesi gereken bir süreçtir. Partnerlerden birinin başka birine ilgi duyması ya da aşık olması sorunu. Evlilik danışmanının sorumluluğu aşık olan kişinin duygusunu kınamak değildir. Bunun yerine duygusunu fark ettirmek, bunun sadece bir duygu olduğunu, evlilik devam ederken eyleme geçip geçmemesinin oluşturabileceği sorumlulukları anlatmaktan ibarettir. Başka birine ilgi duyma ya da aşk duygusu temelde kişinin kendini kınamasını gerektirmez. Öncelikle bu duygu bana ne anlatıyor sorusunu sormalıdır. Öncelikle bu duygunun kurtarıcı bir duygu olmadığını, tam tersine temel bir ihtiyacını belirttiğini bilmen gerekir. Yani gerçek bir duygu mu yoksa kaçış duygusu mu? Belki de evliliğinde fark etmediğin ihtiyaçlarının çığlığıdır. Etik olan ise duyguyu yönetmen gerekliliğidir. Yaşama dökmek zorunda olmadığını fark etmen gerekir. Yani aşka düşmek bir duygu, fakat o duyguyla ne yapacağını bilmek bir seçimdir. Gizlice yapılan küçük kaçamaklar, mesajlaşmalar daha büyük duygusal karmaşalar yaratır. Gizli yaşanan her bağ zamanla bağımlılığa dönüşür. Bu durumda mevcut evliliğini gerçeklik düzleminde değerlendirmelisin. Bu evlilik zaten bitmiş bir evlilik mi? Yoksa duygusal açlık nedeniyle zayıflamış bir evlilik mi? Bu tür karmaşaların yaşandığı evliliklerde bir evlilik danışmanından destek alabilirsiniz. Çünkü asıl ihanet duygu değil, gizlilik ve sürdürülen yalanlardır.